Arkadaşlar, bu videomuzda yedinci sınıf ikinci dönem ikinci matematik sınavına hazırlanacağız. Bunun için örnek bir yazılı kağıdımızı çözeceğiz. Bu konu yazılı kağıt üzerinde soruları teker teker çözerek konularımızı tekrar etmiş olacağız. Daha önce bu konuyla ilgili bir video daha çekmiştik. Onu da izlemeniz sizin yararınıza olabilir. Birinci sorumuza bakalım. Dünyadaki ağırlığı yetmiş iki kilogram olan bir astronot ayda on iki kilogram geliyorsa, ayda on üç kilogram gelen bir astronotun dünyadaki ağırlığı kaç kilogramdır? Dünyada arkadaşlar yetmiş iki kilogram gelen birisi ayda on iki kilogram geliyormuş. Burası dünya, burası ay. Ayda on üç kilogram gelen bir astronot dünyada kaç kilogramdır diyor. Aydaki ağırlığı arttıysa dünyadaki ağırlığı da artmış demektir. Doğru orantı. İçler dışlar çarpımı yapacağız. on iki x eşittir on üç çarpı yetmiş iki. Her iki tarafı on ikiye bölüyoruz. Bunlar gitti. X kaldı. Burada da on ikiyi on ikiye böldük bir. yetmiş ikiyi on ikiye böldük altı. altı kere üç on sekiz elde var bir. altı kere bir altı. bir de elde yedi. Yani yetmiş sekiz kilogram olması gerekiyor dünyadaki ağırlığı. Bir elma bahçesindeki elmaları aynı nitelikteki sekiz işçi on beş günde toplayabiliyor. Bu bahçedeki elmaların on iki günde toplanabilmesi için kaç kişiye ihtiyaç vardır diyor. Hemen kuralım. sekiz kişi on beş günde toplayabiliyor. on iki günde toplanabilmesi için diyor. Günü günün altına, kişiyi kişinin altına yazıyoruz. Kaç kişi olması gerekir? Burada gün sayısı azaldıysa işçi sayısını arttırmamız gerekiyor. Ne kadar fazla işçi çalışırsa o kadar kısa sürede biter iş. Dolayısıyla ters orantı söz konusu. Ters orantıda da karşılıklı çarpıyorduk. on iki x eşittir sekiz çarpı on beş. Her iki tarafı on ikiye bölelim. Burada x kaldı. sekizi dörde böldük iki. on ikiyi dörde böldük üç. üçü üçe böldük bir. on beşi üçe böldük beş. iki kere beş on. Yani on kişinin çalışması gerekiyor on iki günde bitirilebilmesi için işin.
Üçüncü sorumuzda Bakkal Cemal amca bir ürünün satış fiyatına yüzde yirmi zam yapmıştır. Ürünü az satınca yaptığından vazgeçip bu sefer zamlı fiyatına yüzde yirmi indirim yapmıştır. Bu ürünün fiyatı ile ilgili hangi yorumu yapabiliriz diyor. Fiyatı artar, azalır, değişmez vesaire. Bu gibi sorularda ürünün fiyatı belli olmadığı için siz bu ürüne bir fiyat belirleyin. Yani kolay olması açısından yüz T L'lik bir ürün seçelim. yüz T L'lik bir ürüne yüzde yirmi zam yaparsak yirmi lira zam yapmış oluruz. Ve ürünümüzün satış fiyatı yüz yirmi T L haline gelir. yüz yirmi T L'den bu ürünü satamayınca veya az satınca vazgeçip zamlı fiyatına yüzde yirmi indirim yapmış. Zamlı fiyatımız yüz yirmi idi. yüz yirminin yüzde yirmisini bulacağız. yüz yirmi çarpı yirmi bölü yüz. Bununla bu gitti. Bununla bu gitti. on iki ile ikiyi çarptık. yirmi dört T L indirim yapıyor arkadaşlar. yüz yirmi liranın yirmi dört lirasını indiriyor. Geriye doksan altı T L kalıyor. Şimdi bakıyoruz. Ürünün fiyatı azalır. yüz liralık bir ürünümüzdü. doksan altı lira oldu. Azalır. Doğru. Değişmez yanlış. Artar yanlış. İki katına çıkar yanlış. Yani ürünün fiyatı azalır. Dördüncü sorumuzda yarıçap uzunluğu on santimetre olan çemberin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Çemberin çevre formülü iki çarpı pi çarpı r idi. iki çarpı pi yerine üç aldığımız için üç çarpı r yarıçap. Buraya dikkat edin, bazen çap verebilir. Burada yarıçap vermiş. O yüzden on. iki kere üç altı, altı kere on. altmış santimetre uzunluğunda çemberin çevresi. Beşinci sorumuzda D bir ve D iki birbirine paralelmiş. Dolayısıyla bu açı ve bu açı iç ters açılar. Yani iç ters açılar birbirine eşit olduğuna göre üç x eksi yirmi eşittir yüz olacak. üç x eşittir eksi yirmi artı yirmi olarak geçti. yüz yirmi. Her iki tarafı da üçe böldüğümüz zaman x eşittir kırk olarak buluyoruz. Altıncı sorumuzda A açısını soruyor. D bir ve D iki birbirine paralel diyor. Bu gibi sorularda hemen bunlara paralel Üçüncü bir doğruyu da biz çizeceğiz. Burası yüz otuz derece ise bununla bunun tamamı U kuralına göre yüz seksen derece olması gerekiyor. yüz otuz, yüz seksenden yüz otuz çıkardığımızda geriye elli derece kalıyor. Yani şunun tamamı elli derece. yirmisi buradaysa otuzu da burada olmuş oluyor. Şimdi burada da ikinci bir U kuralımız var. Şurada da bir U kuralı var. Yani A açısıyla otuzun toplamı yüz seksen olması gerekiyor. yüz seksenden otuz dereceyi çıkardığımızda A açısını yüz elli derece olarak buluyoruz. Yedinci sorumuzda A B yayını yetmiş derece olarak vermiş. A O B açısını ise x artı yirmi olarak vermiş. Burada merkez açı gördüğü yayla aynıydı. Gördüğü yayın açısıyla merkez açı birbirinin aynısıydı. Dolayısıyla x artı yirmi eşittir yetmiş ise yirmiyi karşı tarafa gönderiyoruz. X eşittir elli derece olarak bulunuyor. Sekizinci soruda arkadaşlar A B C yayının, yani şu yayın uzunluğunu bize soruyor. Yay uzunluğunu nasıl buluyorduk? Alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r formülüyle buluyorduk. Alfa burada seksen derece. seksen bölü üç yüz altmış çarpı iki çarpı pi'miz üç çarpı r'miz de yarıçapımız da dokuz. Şimdi bu sıfırla bu sıfırı sadeleştirdik. dokuzu dokuza böldük bir, otuz altıyı dokuza böldük dört. dördü dörde böldük bir, sekizi dörde böldük iki. Şimdi iki kere iki dört, dört kere üç on iki santimetre uzunluğunda A B C yayı. Dokuzuncu sorumuzda birim karelere ayrılmış zemindeki dairenin alanını soruyor. Bunun önce bir merkezini buluyoruz ve sonra yarıçapını buluyoruz. bir, iki, üç birimlik bir yarıçapı var. Alan formülümüz pi çarpı r kareydi. Pi'yi üç olarak aldık. üç birim, yani üçün karesi. üç çarpı üçün karesi dokuz eşittir üç kere dokuz yirmi yedi birim kare. onuncu sorumuzda yarıçap dört olarak vermiş. Burayı kırk beş olarak vermiş ve taralı bölgenin alanını bize soruyor. Burası kırk beş derece ise şu tarafı da yüz otuz beş derece olarak bulabiliriz. Çünkü tamamı yüz seksen derece bunun doğru açı. kırk beş çıkardığımızda yüz otuz beş derece olarak buluyoruz. Daire diliminin alanını da alfa bölü üç yüz altmış çarpı Pi çarpı r kare formülüne göre buluyoruz. Alfa burada yüz otuz beş çarpı pi'yi üç aldık çarpı r kare. R dört olduğuna göre karesi on altı. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. on altıyı dörde böldüm. dört. üç yüz altmışı dörde böldüm. doksan. üçü üçe böldüm. bir. doksanı üçe böldüm. otuz. Devamında dördü ikiye böldüm. iki. otuzu ikiye böldüm. on beş. on beşi beşe böldüm. üç. yüz otuz beşi beşe böldüm. yirmi yedi. Şimdi burası çok fazla karışmadan şuraya getirelim. yirmi yedi çarpı iki bölü üç. üçü üçe böldüm. bir. yirmi yediyi üçe böldüm. dokuz. dokuz kere iki on sekiz bölü birden on sekiz santimetre kare daire diliminin alanı. on birinci sorumuzda iç içe geçmiş iki tane dairemiz var. Taralı bölgenin alanını soruyor. Taralı bölgenin alanı için büyük daireden küçük dairenin alanını çıkarmamız lazım. Büyük dairenin alanına bakalım. Pi çarpı r kare yarıçap beş karesi yirmi beş. üç kere yirmi beş yetmiş beş santimetre kare büyük daire. Küçük daireye bakalım. Pi çarpı r kare yarıçap üç karesi dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi santimetre karede o. Birbirinden çıkarırsak on beşten yedi çıktı. sekiz, altıdan iki çıktı. dört, kırk sekiz santimetre kare olarak buluyoruz taralı alanı. on ikinci ve son sorumuzda arkadaşlar, bu bir kenar uzunluğu yirmi dört santimetre olan karenin e, şu kısmı yarım daire şeklinde kesiliyor ve bu taralı alanın çevre uzunluğu kaç santimetredir diye bize soruyor. Şimdi burası yirmi dört, burası yirmi dört, burası da yirmi dört. Bizim sadece şu yarım dairenin uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Şuranın uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Bu da dairenin çapı yirmi dört ise yarıçapı on iki olacak ve iki çarpı pi çarpı r. iki pi r formülünden dairenin bütün çevresi bulunuyor. Bunu ben ikiye bölersem yarısını bulmuş olurum. Bu kısmı bulmuş olurum sadece. İkiler sadeleşti. üç ile on ikinin çarpımı otuz altı santimetre.
Burası da otuz altı santimetreymiş şu uzunluk. Daha sonra üç tane de yirmi dört santimetrelik uzunluk vardı. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki santimetre. Topladığımızda sekiz, on, yüz sekiz santimetrelik bir uzunluğa sahip. Hepinize sınavınızda başarılar.